YouTube katıl üyemiz olarak birçok ayrıcalıktan yararlanabilirsiniz. NowatV oyun sunucularında katıl üyelerine özel VIP paketleri, Discord adresimizde size özel yetki ve sohbet kanalları, Instagram, Discord ve Steam gibi sosyal mecralarda arkadaş olma, yeni videolarda konuk olarak katılma fırsatı, katıl üyelerine özel çekilen videolar, çok daha fazlasından yararlanmak için aşağıdaki katıl butonuna basabilir ve ayrıcalıkların tadını çıkartabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P9'un yeni serverını tekrardan deneyeceğiz. Blackout Call of Duty oyununun Unturned'e uyarlanmış bir versiyonu. Sağ olsun P9 bayağı ilgileniyor. Türk oyuncularına da bayağı değer verdiğini söylüyor kendisi. Discord sunucusunda Türkler için bir oda oluşturdu. Benim birinci çektiğim videoyu gördükten sonra ve Türkler için oyun içerisinde işte onlara özel şeyler de yapacağını söyledi. İşte itemların Türk bayrağıdır, carttır, curttur onları da yapacağını söyledi. Bana da şöyle bir şey yapmış. Hemen şunu bir alalım. Bir dakika, şu özelliklerimizi bir alalım arkadaşlar. Bu arada sunucunun Discord adresi açıklama kısmında bulunuyor. Sizler de gidip Türk odasında sohbet edebilirsiniz. Evet. Şöyle bir kart yapmış bize. NowatV kartı. Ben adam öldürdüğümde bu kart çıkacak. Bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Çok güzel olmuş. Başka gelen bir şeyler yok galiba. Kill streak'lere bakalım. Burada da daha bir şey yok. Lethal Frag Grenade'imiz varmış. Bir tane alalım. Evet, biliyorsunuz en son 7 level olmuştuk artık. Grip. Takalım gripimizi. Bunları da takıyoruz. Refleks gripimizi de takıyoruz. Başka da bir şey. Bir bunlardan vardı. Bir tane C4'lü bir tuvalet kağıdı. Bir tane Nelson Mythical takalım. Tamam. Silahımız bu arkadaşlar. Şimdi girelim. Başlayalım. Playtestler sınırlı zamanlarda açılıyor. Playtestlerin ne zaman açılacağını da görmek için Discord kanalına girmeniz gerekiyor. Discord kanalında playtestler duyuruluyor. Saatleri veriliyor. IP port da orada veriliyor. Oradan girebilirsiniz.
Şimdi Rust haritasını ben pek beğenmedim. Açıkçası. Dürüst olmak gerekirse. Farklı bir harita varsa daha güzel olur. Prison. Bu harita yeni gelmişti. Prison'u deneyelim. Yeniydi bu harita. Evet, başlıyor. Başlayalım bakalım. Lan. Götten yedik. Bunların ikisi arkadaş herhalde. Evet, galiba arkadaş bunların ikisi. Ha, pardon. Bu bir klan savaşı moduymuş. Klan savaşı modu olduğu için. Amına koyayım. Girer sandım lan. Oo. Bu nasıl bir flashmış ya? Vallahi. Aa, arkamızdan gelmiş. Aldım lan ki.
Amına koyayım. Evet, biraz kötü gidiyoruz. Aga. Hayda. Götten yedik götten. Amına koyayım, o nasıl bir şey ya? Yatın lan aşağı. Aha. Koş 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 koş. Gençler biraz savaşın ya. Amına koyayım, silah sıkmadı.
Şu hızlı tarayan silah bayağı sikici. Aha, bombayla kill aldım lan. Ulan beni nereden gördün lan? Amına koyayım be. Groza mı kullanıyor? Ne kullanıyor? MP5 mi kullanıyor? Kaybettik aga.
GG's, guys.
Seviye hümayunumuz 8 oldu arkadaşlar. Şimdi başka bir server bakalım hemen. Bunu sevmiyorum. Söylemiştim zaten. Lost haritası. Daha farklı bir harita arıyorum. Mesela buraya ben Prison Snow. Ulan oynadık ya burayı. Free for all. Herkes düşman galiba burada. Aha. Amına koyayım. Ne oluyor aga, ne oluyor? Aha, kill aldım lan. Oğlum ben bu işi biliyorum aga ya. Biz bu işi biliyoruz ya. Şunun bir SS'ini çekelim. Video kapak fotoğrafı yaparız aga. Öh. Herif ne koyuyor ya? O silah ne o? Sniper mı o? FAMAS mı? Ne o? Bilmiyorum ama. Şak şak diye bir koyuyor herif. Bak şurada. Belki. Amına koyayım.
Vallahi herif sikiyor. Ne ya bu? Ne? FAMAS mı bu? FAMAS'mış. Allah Allah. Aga ben FAMAS alacağım. Adam sikti. 8'e 6 oynamışız. Herif 25 kilo almış. Vay maşallah. Değiştirelim şu silahı bir. Farklı silahlara bakalım. FAMAS'ı bir kullanalım. Deneyelim FAMAS. FAMAS'ımız 2 level. Evet, pek attachment'ımız yok FAMAS'ta. Evet, pek bir şeyimiz yok. Diğer silahımızda, yani şunda şeyimiz var mı? Ekstra magazin. Tracer magazin varmış. Ve alalım bir bunları da deneyelim. Belki daha iyi olur bizim açımızdan. Kompansatör varmış. Bak açılmış bunlar hep. İyi iyi gelişiyor silah. Vay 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 vay. Ama o eksi ikili bir şey veriyordu. Eğim bilmem nesi veriyor eksi ikili. Neyse deneyelim bir. Play. Heh, bu harita güzeldi. Bu haritayı beğenmiştim geçen oyunda. Silah iyi olmuş ha. Vallahi silah aşırı iyi olmuş. Aşırı. Sağ amına koyayım. Çok Polonyalı var la serverda. Hiç Türk göremiyorum. Amına kodumun.
Hayda hayda. Şu mermi değiştirme işi beni çok yoruyor. Mermi değiştirirken ölüyorum hep. Ah be aga be. Çok iyi gidiyordum. Yalnız silah tam istediğim moda girdi. Çok da iyi oldu bence. Bombam niye gitti? Bombamı niye elime alamıyorum? Garip bir şeyler oldu burada. <sighs> Götten yedik. Ah be aga be! Ulan iyi de gidiyorduk biliyor musun? O binayı iyi tutuyordum ben. Oo. Ama bu olmadı kanka. Bu hiç olmadı yani. Ben Goku. Amına koyayım bir sal ya. Goku. Kanattın üst ibneler ya. Bir salın ya. Bak hiç rush da atmıyor. Pezevenk orada saklanıyor arabaların orada. Göt lalesi. Öldürdük ibneyi. Öldürdük de biz de götten yedik. Almışlar bunu. Biri geliyor galiba. Ulan kaybettik ya. Bizden karşıdaki adam 26 vurmuş. Biz de 16 vurduk ama olmadı. Ama silah eskisine göre çok daha iyi oldu gördüğünüz gibi. Yani bayağı böyle bir güzel vurmaya başladı açıkçası. Benim çok hoşuma gitti, sardı. Bir bakalım farklı bir şeylerin level'ları, seviyeleri açıldı mı? Mesela bunu deneyebiliriz.